Allah'ım yarabbim, herkese iyi akşamlar diliyorum. Fırında tavuk yapacağız. Önce şunu yapsam da sosu demlesem mi?
Geldi ama. Dur dur.
Biraz yağ,
Kız.
karabiber.
Doğrayamadım.
Niye doğrayamadım?
Doğranmadı ya.
Kimyon. Şunu her seferinde karıştırıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Kekik mi? Kekik. Kekik mi? Fesleğen mi?
Kekik.
Kekik. Köri. Çok az. Allah burnuma kaçtı. Toz biber. Toz biber biraz fazla.
Tamam. Hadi. Geç kız. Tamam çalışır geç.
Birazcık salça.
Geç şimdi içeri. Ha? Tamam olur şimdi. Geç içeri. Oldu.
Şimdi sosumuz bir güzel harmanlayacağız. Benim dinlenemediğim kadar da tavukları dinlendireceğiz. Ben dinlenmiyorum bunun ve pilav kadar ya.
He.
Dinlenebiliyoruz mu? Ha?
Bilemiyorum.
Kahvaltı.
Abi sen yorumla şimdi bu lafı.
Kahvaltı. Kahvaltı bulaşığı yıka.
Abi.
Kahve. Evi toparla.
Efendim.
Sen yorumla şimdi bu lafı. Kız geldim geleli ne iş yaptırıyorum sana?
Kız sen biz bak.
Ama senin dediğini şimdi millet oraya çekecek. Ben geldim geleli ne iş yaptırıyorum sana?
Nasıl yani? Ya ikimiz beraber de bak dinlenebiliyoruz mu dedim bak.
Bak çevirme şimdi. Sen hayır farklı söyledin.
Evet. Tamam işte ben bak.
Benim dinlenemediğim kadar onu dinlendireceğim dedi.
He.
Şimdi o lafı millet nereye çekerse çeker.
He.
Hadi hayırlısı bakalım.
Millete ne bakıyorsun sen? Millete ne bakıyorsun? Millet her yere çeker.
Bilemiyorum artık. Ben de her yere çekeyim biraz dur.
Çekebiliriz ya kadar yere kadar çekebilirsiniz.
Ben de millet gibi her yere çekeyim biraz.
Heh. Hadi çek sen de. Ben de çekeyim, dur sen.
Tuttum ucundan gel.
Nereye çekiyoruz? Ne tarafa?
Ne tarafa gitmek istersen.
Ben de bilmiyorum ne tarafa gitmek istiyorsan. Ben de çekeceğim.
Nereye?
Bilmiyorum artık.
Yenge şeyleri ayrı mı koyacağım?
Şimdi diyecekler. Yok yok şimdi. Şimdi diyecekler ki. Eee
Su da koyacağım.
çok olacak. Ne onun adı?
Bir yemek yaptılar, birbirlerine girdiler.
Heh. Durdular işte anlaşa, anlaşıyoruz diyorlardı. Ne oldu? Birbirler asla birbirimize girmedik. Asla kata.
O işin esprisi, biz o konulara girmiyoruz.
Au! Au!
Ya.
Au!
Ya ben ben karışmıyorum.
Au!
Ben yapayım dedim.
Au!
Ya.
Her şeyi sen yapıyorsun.
Ya.
Yandım.
Ben karışmıyorum.
Oh.
Şey, şuralarda bir biber vardı da ben de onları bakayım ya.
Bakın şu par benim geçmiyor parmağımın arası.
Ben hiç oralı değilim.
Kız.
Ben hiç oralı değilim. Ben sana güzelce bana ben sana güzelce söyledim.
Ya hadi hepsini sen yapın.
Sırf millet laf eder diye geçtim başına, gördün eline.
Evet. Her şey yaptırıyor niyetine diyorlar zaten. Kullanıyorum diyorlar. Oo. Kız bugün içine yarılmış bu. Bak. Bak. Bakın parmak. Ben bunu ne yapsam? Krem yok. Oo, kırmızı biber çıkarayım mı?
Yok. Bu yeter ya.
He? Seviyorsanız kırmızı biber.
Yok yok bu yeter. Acı yapsam şimdi sen masal var, o yüzden bunu yapacağım.
Hı. Her şey acı şey sabahki koyduğumuz gibi.
Yok yok.
Tamam kendim. Dur biraz daha.
Kaşıma.
Ciğerime dokundum. Ciğerim yandı.
Ha ha ha, geldin mi dediğimi?
Ciğerim yandı.
Ya.
Ah, hadi.
Şimdi bana diyecekler ki hiç acımıyor, acımıyorum şu an.
Çünkü yapma ben yaparım yemeği dedim. Ben dedim ki kızdım.
Bana kızdın sen, bak. Bak, ben karışmıyorum.
Çünkü sabah kalktık, kahvaltı hazırladık, bulaşıkları yıkadı. Ben bir kahve yaptım.
Kahveyi yengen yapacak şimdi. Acayip uykum geldi.
Kahve. Vallahi kahveler. Kahveye ben de hiç hayır demem.
Tamam kahve yaparım ben.
Ama ben şey içeceğim.
Tamam, seninkini anladım.
Ya aslında Nescafe diyorum da ben Nescafe olarak içmiyorum.
Nescafe değil yani.
Ben ayrı ayrı karışım yapıyorum.
Şey, e, normal şey kahveyle, görünür kahveyle süt tozu yapıyor.
Evet, Nescafe markası değil.
Nescafe markası değil yani, şey yapmayın. Ne ona da boykot değil yani. Şuradan Bim'den alıyor. <laughs> Şuradan Bim'den Bim markasının. Uf, tuzunu attık mı?
Yenge tuz atma.
Neden?
Salçada da var ya tuz.
Ama patates var ya.
Sen bilirsin. Yorum yok. Sabah da tuzsuz dedin çünkü yorum yok.
Hı? Şimdi sıra bana döndü. Sen söz dinlemedin ya, dur sen.
Dur ben. Oh. Eldiven giymeyi de unuttum. Yakıverdi birden. Ah. Sırada alamıyorum hastaneye. Yok.
Masal fark etmedi. Ya da içeri git dedik diye şey gelmiyor. Şimdi gelirdi.
Ay.
Bu tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Üstüne yağlı kağıt kapatacağız mı?
Yok yok.
Direkt ben.
Direkt koyacağız.
Haydi bakalım. <laughs> Kendim yapmış gibi. Fırın adı yemeği güzel Allah'ım. Pilav da yapacağız şimdi yanına.
Evet, ben onu da...
Çünkü bu pilavsız olmaz. Normal klasik bir fırında tavuk.
Aslında niyet farklıydı da sonuç farklı çıktı yine niyet.
Niyet farklıydı. Bizim e, keşfette gördüğümüz bir e, yemek vardı. Ama onu marine etmek bilmem ne yapmak iki saat alacaktı. Hava soğuk olduğu için tavuk şey olmadı, buzu çözülmedi.
Evet canım. Sen hadi kahvelere gir.
<laughs> Dur şu elimi yıkayayım.
Hadi sen kahvelere gir. Elini bu sabunla değil, şey kat, katı sabun kullan.
Tamam işte bu beyazı kullanıyorum.
Hayır, bunu kullanma. Belki bu da yapıyor olabilir elini iyice.
Ne bileyim ben. Aa, ciğerim, ciğerim.
Ya öyle el söz dinlemezsen olacak olan o.
Bundan sana hayır yok. Sabah ayılma kahvesi, öğlen keyif kahvesi, ikindin e, şey keyfi ala kahvesi, akşamları iyi geceler kahvesi.
Keyfi ala.
Şu anda neden kahve yaptık? Yemek yaptık. Herkesin bir uykusu geldi, dağılsın diye. Tabii Gülcan suyu <laughs> kaynamadı.
Hava iyice karardı, yağmur yağarsa iyi olur.
Hava temiz, sen görseydin nasıldı biliyor musun?
Duman altı, sana ben söyledim ya.
Duman. Duman ondan sonra daha çok oldu.
Evet.
Abo. Her taraf duman gözükmüyor karşılar falan. Sanki dedim bir yerde yangın var. Yangın yanıyor. Yangın yanıyor. Evet. Öğlenki sunumluk <laughs> sonra sunumsuz kahve, en sevdiğim fincanları. Sağ olsun sevenleri bir fincan gönderiyor. En sevdiğim, en sevdiğim.
Şimdi yemeğimiz fırında. Pilavımızın pirincini ıslattık. Birazcık o şey olsun. Sonra pilava geçeriz. Çünkü ta su kaynamadı. Haydi bakalım. Size yaparken çekecektim ama unutmuşuk bir anda. Nerede işin?
Masada içerim.
Masada tamam. Fırında yemeğimiz oldu. Ee, bir beş dakikası falan var. Sonrasında mükemmel olacak. Yanına pilav yapıyoruz. Salata yapacağız. Şey ısınsın diye şey yaptım.
Küçük elde mi yapayım?
Büyük yere geçireceğim. Bir ısınsın. İki bardak yeter. Çünkü üç kişiyiz. Dört kişiyiz. Tayfun yok. Masal'la birlikte. Masal bir bardak yiyor zaten.
Isındım işte.
Ta şey görünüyor. Bu biraz geç ısınıyor. Bak sıcak bile değil.
Hmm.
İşte istediğim tava şekli. E, ne kadar şey olsa olsun kulpları hiç ısınmıyor.
Borcum bitti mi? Bundan iki tane daha al. Bunun büyüğünü alacağım.
Evet. Bunun sadece iki tanesini aldım. Pilav, aman e, çorba ve pilav yapmak için biraz daha genişini alacağım. Bunu da çok hoşuma gidiyordu. Tabii. Kesinlikle metal, tahta değdirmek yok. Onun içinde silikon var işte.
Dur ben hemen bir değdireyim.
<clears throat>
Dur ben hemen bir değdireyim.
Ne yapıyorsun? Ne değdiriyorsun?
Yeter.
Demir kaşık.
He değdir. O da iki tanecik. Tavam var. Şey e, bunu yağla kavuracağız değil mi?
Tava değil tencere.
Tencere. Tencere tava uçkana.
Neyi kavuracağım? Yok, şehriye kavuracağız yani.
Şehriyesiz yapacağız ya.
Abim şehriye de istedi ya.
Yok, şehriyesiz nohutlu.
Şehriyesiz nohutlu.
He tamam pardon özür dilerim ben yanlış anlamışım.
O şehriye pek sevmiyor abi.
Yani bulgur ve şehriye.
Bulgur ve şehriye. Şimdi bak yemekten az yiyecek, pilavdan çok yiyecek.
Hı.
Evet.
Kavurma yok yok.
Yok kavurmayacağım.
Şey en son onu koyacağım.
Ee, e, keşke dedim üç bardak yapaydım.
Yok iki yeter yenge.
Az koyayım çünkü şu, e, tavuk suyu da koyacağız.
Biraz daha koyalım.
Hı.
Yağı biraz daha koy.
Az, çok değil mi? Ama az değil mi? Çok değil mi? Yeter yeter.
Tamam.
Ben şunu büyüğü alayım. Büyü çeksin aşkım.
Çek elini.
Hadi bakalım. Kendi pilavını kendin.
Bunları elleme ben hallederim.
Kendi pilavımı kendim yapayım.
Kendi pilavını kendin yap hadi bakalım.
Suyum hazır mı?
Su hazır. Su burada. Ben sana bardağı da vereceğim.
Ben niye bugün çok sıkıldım ya?
Kaç, bar kaç bardak pirinç koydun?
İki bardak pirinç koydum. Üç bardak su koyacağım.
Üç bardak su.
Ben niye bugün çok sıkıldım?
Neden sıkıldım? Çünkü işini bitirdin.
Evet.
Ama öyle bir yelek yapmış ki masala X X large.
Ama büyük yap dedi.
Ben o kadar büyük olacağını bilmiyordum.
Ben de tahmin etmiyordum. Neyse yeni.
Çünkü bak tarifte yeni doğana kırk.
Evet biz altmış yaptık.
Biz altmış yaptık. Hani yeni doğan çünkü üç yaşla
Şu boyunu biraz daha kısa tutsaydık belki daha iyi olabilirdi.
Bana olmaz mı?
Ama onu da ölçüsüne göre yaptım.
ama bir şey diyeyim, seneye giyer daha işte hazır olmuş olur.
Yapacak bir şey yok. Arada olur öyle şeyler.
Yapacak bir şey yok.
Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Kendi pilavımı yapıyorum.
Sizi böyle görmek mümkün müydü ya?
Normal şartlarda hep buradayım.
Normal şartlarda hep burada.
Evet.
Karısını ilacınca ne yapsın?
Şimdi sen varsın diye arka plandayım.
Sulanıyor.
Ciğer sulanıyor işte şey salçalı şey de yapınca
Ay bir tık geri gel bakayım.
şey altını yaktım sadece, altı biraz şey olmuş üst tam da.
Oo, ne yapıyorsun kız?
E, geri gel dedim ama.
Yaktın beni.
Ama geri gel dedim. Benim suçum değil. Ben sana geri gel dedim.
Tamam mı? Kapatayım mı?
Bir dakika yenge. Yandın mı?
Bakar mısın?
Ben bugün yandım, uyuyunca geçer, bir şey olmaz. Sen bana öyle diyordun.
Diyorum uyuyunca geçer.
Abi geri.
Kaç?
Abi geri.
İster.
Patatesine bak bakalım. İster mi?
Hı hı.
İsterse hemen çevireyim.
Yok üstünü şey yapma. Çevirme.
Üstünü çevirmeyeyim mi?
Kız yakıyordun ya beni.
Ben de yanıyordum abi, bir şey olmaz. Uyuyunca geçer. Şimdi diyecek kayınıyla nasıl konuşuyor bu kız?
Allah'ım ya. Ya her şey takılma be.
Çok takılgan, çok takılgansın.
Aşkım kavur kavur.
Abicim kavur kavur.
Kendi helvamı da kavuracağım mı acaba?
Aa, yandım gene.
Ne bağırıyor?
Kız bez ver bez, yandım gene.
Ya, ya alay ediyordun değil mi?
Kız ne bağırıyor?
Kız yandım komple.
Emre ne yapıyorsun sen?
Alay ediyordu. Uyuyunca geçir, uyuyunca geçir.
Ay şey döndüreyim bari dedim.
Döndürme döndürme.
Uyuyunca geçer o.
Hayır altları da biraz.
Tam altlarını verdim ya, kızaracak şimdi altları.
Göreceğim.
Bırak hadi.
Abi vallahi gitti gene.
Uyuyunca geçer.
Gene gitti.
Bir şey olmuyor ona ya. Gerçekten uyuyunca geçiyor.
Bak.
E,
Ben pişeni ve kendini yakala çok gülerim. Elimde.
Hocam boyun kısaldı kız.
Kanka ne haber be?
iyidir pampa senden.
İyidir be.
Sen de böyle olsaydın ekoli olurduk.
Hadi aşkım sen şeyi karıştır hadi.
Biz her türlü ikiriyiz abi, sıkıntı yok. Önemli olan boy değil kalp.
<laughs>
Aa, gene yandım, gene yandım, gene yandım.
Yananı görün Allah.
Kız şey tırnağımın içi de yandı. Kız.
Ha?
Kız.
Kız, söyle kız.
Kız.
Bayıl.
Bayıl.
Yenge.
Bayıl istersen.
Bak gene o elle yaptı.
İstersen, istersen bayıl Feriha.
Bir de bayıl.
Niye öyle şey tarifleri?
Evet, ben evet, yapamam.
Sözünü geçerken. Ne oldu? Bu sefer abim gitti. Bakayım. Nasıl geldi? Bak bakayım.
Bir yemek yapacaklar. Allah'ım yaka yaka kendilerine. Tuz atacağım şuradan, tuz alıversin orada.
Ben yapmıyorum yani.
Abi kule gibi koymuş.
Ben yapmıyorum ya dedi gitti abi.
Abi kule gibi koymuş onları.
Abi ben yapmıyorum dedi gitti.
Bu yemek niye bu kadar üç kişilik oldu? Bir yemek yapıyoruz, üç kişi elini değdirdi diyor.
Hayır şey oldu.
Yaşayacak mıyım aşkım?
Yaşırsın. Ay yaşırsın.
Şey abi uyuyunca geçer bir şey olmaz. Ya. Dedi ki Allah sen kızı öyle söyledin al bak ben sana böyle.
Bugün kazasız belasız atlatalım da.
Vallahi bugün hep yanmadan gidiyorsa.
Çabuk bakayım.
Ama bol nohutlu yiyor.
Yemek yemeyecek çünkü hocam.
Evet.
O yemeği yemeyecek.
Yiyeceğim de az yiyeceğim.
Ha.
Pilav üstü yapayım.
İyi mi abi nohut?
İyi.
Güzel güzel.
Ah.
Şunu bir alır mısın?
Niye bir alayım?
Şunu bir al.
Neden böyle bir şey yaptın?
Az geldi çünkü su.
Ha, şey var ya, ondan eriyecek ya şimdi. Tavuk suyu. Tuzunu attık,
Tuzunu attın mı?
Attım.
attık.
Her şey tamamdır efendim. Vallahi yanıyor parmaklarım.
Baksana aşkım.
Yaşarsın, yaşarsın bir şey olmaz.
Gülcan bugün ölmediyse sana bir şey olmaz.
Bugünü bir atlatmak için bir önce.
Sabah borcam da kendi yaktı. Yine borcam da kendi, bu borcam senden bir şey istiyor.
Vallahi yine aynı oldu. Aklımdan çık. Çık aklımdan.
Hayır. Hayatta.
Vallahi
Ne hayatta kız?
Buz mu yapacaksın? Yeme. Bak yeme o buzu. O buzu yeme, hasta olursun bak. Yazın katır kutur buz yiyor şu. Şu.
Normalde kışın da yiyorum da bu sene sen çok azarlayınca kaldırdım herhalde.
Sonra kansızım diyor. Sen de kansızlık olduğu için
Kansız.
<laughs> kansız oldu. Demin ben ben şekerimi ölçtüm.
Gülcan sen kansız mısın?
Gözümde şekerini ölçtüm. Kan çıkmıyor parmaktan.
Ama sen şu parmağı yapıyorsun, bu parmağı yapılır.
Ama o hayır, bu parmağı yapılır. Bu parmağı. Doktorlar dahi bu parmak dedi bana. Bu parmak.
Aç aç.
Sana itaat etmeyeceğim.
Sesi de aynı yapması yok mu?
Ay. Şimdi ben yapacağım. Şimdi ben yapacağım. Hadi söyle.
Sana
Edeceksin, diz çök. Ay sen çökeceksin dizi. Diz çök.
Olay orada karışıyor.
Sen yapacaksın, sen yapacaksın. Tıkı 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 tıkı.
Sana
Allah.
sana itaat etmeyeceğim.
Edeceksin, diz çök.
Dur.
Diz çökmeye bak.
Oy,
Şimdi sen söyleyeceğim.
Sana itaat etmeyeceğim. Sese bak. Söyleme.
Böyle.
Tamam işte böyle işte, ben öyle yapamıyorum.
Tamam çok.
Ben öyle yapamıyorum.
Baba baba baba. Şimdi ma.
Yeter galiba.
Sana itaat etmeyeceğim.
Edeceksin, diz çök. Merhaba efendim. Saça bak saça.
Sana itaat etmeyeceğim.
Edeceksin, diz çök. Tamam yeter var ya, on defa oynanmaz be.
Şimdi baba.
Yoruldum yoruldum.
Böyle. Ben. Hadi.
Gör bak sana neler o. Bu çocuk beni hırpalan çok seviyor. Başkası yaptı mı?
Şöyle ısırı ısırı. Ama o doldudan devamlı hırpalaya hırpalaya sevdiğimiz için hani şey yapmıyor.
Ay, yoruyor vallahi billahi yoruyor. Çok zor üç yaş. Masal.
Dede. Dede.
Masal sana bir şey göstereceğim. Gel. Bak.
Ağzı. Ne yapacağını şaşırdı dur bir.
Dur geliyor yine.
Boya işte. Hemen bakacağım.
Ha?
Boya hemen bakacağız.
Böyle yemek yapacakmış sana.
Ha, hadi yap bakalım.
Yenge, yenge bıçak var orada.
Yemeklerimiz hazır. Yemeklerimiz hazır ama.
Ne yemeği yapacaksın?
Hamuru yoğuruyor. <laughs> Ee, söyle bakalım yarın sabah kahvaltısında ne yapalım?
Abo.
Hamur. Yok canım, sen de her gün hamur mu yiyorsun?
Sen aşağı abo yap.
Çocuk hamursuz, ekmeksiz karnı doymuyor.
Sen dudu yap.
Heh.
Sen hamur yap.
Hamur yapıyorum. Bilekler de çatır çatır.
<laughs> Yes. Hadi buraya.
Ha. Ne alıyorsun? Hamur içinde neler var? Ne koyuyoruz biz hamurun içine?
Hadi hadi baş.
Un koyuyoruz.
Onları ellemiyoruz. Onları ellemiyoruz.
Ne, ne yapacaksın? Ne yapacaksın onları? Yıkanmış şeyi ne yapacaksın? Ne koydun?
Ama
Allah. Kapattın mı?
niye açayım?
Bu güzel oldu bak, değil mi?
Çıkarmayacağım bu sefer içinden. Çıkarmayacağım. <laughs> Yenge.
Çıkarma çıkarma yapma şimdi.
Ne güzel oldu.
Oluyor oluyor.
Bu mu? Şey, biri sende demiş masal için çok büyük işi duruyor.
Çocuk ne, ne olacak canım? Büyük iş olup da hepsi.
Aynen. Önce masalınkini koyalım. Şimdi bu kızın nohutlarını tek tek seçmem gerekecek benim, biliyorsunuz değil mi?
Neden?
Yemiyor ya nohut.
Kim, masal mı?
Hmm.
Aşkım.
Pilavından ayırırız artık son dakika.
Buyur. Haydi iş. Sonra gel ekmeği. Tamam mı?
Şöyle.
Makine de şimdi.
Patates ne yok? Ne arıyorsun?
Yoğurt koyacağım.
Şey, makineye bir şey koymadım canım ben bugün.
Yok makine hep evde yıkadık sen.
Ben pilav, ben pilav üstü istiyorum.
Ekmeği de götür aşkım.
Valla herkese pilavın yanına koyacağım abi.
Tamam.
Hiç şey yapmayayım. İki tabak uğraşmayalım dedim.
Yes, yes, anne bir tane.
Tamam al. Şimdi.
Baba baba.
Ha?
Baba baba.
İkisini de götür.
Al hadi götür.
Götür anneciğim ikisini de sen.
Yine.
Ay. Yok anam yok. Bende ne güç var ne kuvvet var yok.
Derdim bana.
Geldi mi? Al tabağını.
Tamam mı?
Tabağın senin tabağın.
Çok güzel.
Sıcak mı? O zaman yoğurdu götür.
Öyle dur.
Tuzu tuzu tuzu. Evet hadi.
Şimdi tuttum.
Tuzu götür tuzu. Hadi görevin.
Buyurun.
Sana diye.
Hadi tuzunu götür.
Bir şey değil.
Sonra gel yoğurtları götür. Bu bizim acık ayakçımız. Güzel oluyor.
Getir götür.
Getir götür işlerine bakıyor genel müdür.
Daddy.
Al aşkım.
Suyundan da ister misin biraz abi?
Yok.
O nerede var?
Tamam git gel, ondan sonra git gel.
İyi mi?
Güzel.
Git gel aşkım.
Eline sağlık.
Buyurun efendim, buyurun. Abim orada yiyecekmiş gibi buyurun diyorum abime.
Hadi dur şunu bekleyeyim ben.
Bye Daddy.
Hoş geldin. Buyurunuz efendim. Yoğurdunuzu. Hadi gidelim.
Hay Allah. Şükür. Herkese aynı koyayım.
Yavaş yavaş nereye gidiyorsun? Bu tarafa, bu tarafa.
Yenge sana pilavı az mı koyayım?
He az koy.
İki.
Tamam yeter.
Bye Daddy.
Bu kimin?
Benim.
Senin mi?
O nene nene.
Senin değil. Seninki gitti.
Eh, o da gitti ardından. Şöyle biberinden de koyayım.
Seninki gitti. Seninki tavuk yok. Sen tavuk yemiyorsun.
Buyurun efendim. Bu da sizin yeterli mi?
Yeterlidir efendim. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Ee, başka tuza aldık.
Her şey tamam.
Yoğurda aldık.
Karabiber alacağım ben o kadar.
Ha karabiber al. Yemek de tamam. Yemeğin suyundan bana mı masal? Banmaz. Banarsa bak tabağa koy. Şeye koy.
Tamam.
Yer misin?
Çabuk tamam.
Tavuk yemem.
Tavuk ye. Ne yemezsin?
Çabuk.
Tavuk. Tavuk.
Çabuk tamam.
Tamam yeme.
Acıktın mı?
Sen ne yapıyorsun?
Saçıyor.
Ama tuzları var onların.
Tuz yatıyor. Üstelik kapağı da kapalı.
Ha, o zaman sıkıntı yok. Ee, burası mı benimdi? Burası mı?
He, orası senin şey.
Ee, masalın sulu.
Burası sulu masalı.
Ay düşüyordum.
Hadi. De.
Hadi çok mu acıktın?
Evet.
Aa sana küçük kaşık etmedim. Dur bir amca. Bekle. Küçük kaşık.
Oo. Çıkmıyor o da şey sana. Ada de şey sana. Oo.
Buyurun yavrum.
Baba baba.
Sofrada söylenilmez ama.
Buyurunuz. Çatalınız ve kaşığınız.
Sofrada söylenilmez.
Çok büyük kaşık yiyecek gibi dört tane koydum.
Bir şey olmaz. Olur olur öyle olur.
Bana burada çabuk yok.
Sıcaktır.
Yiyecek misin tavuk?
Sıcaktır.
Geleceğim.
E tamam, ben zaten sen tavuk yemiyorsun diye koymadım.
Oh, ay. Dur kız kulaklık çıktı.
Ses vermemiştik. <laughs> Bekle. İyi mi?
Dur.
Ses geliyor mu? Deneme. bir iki bir iki.
Hah, geldi. Bizden bugünlük bu kadar. İşte akşam yemeği hazırlığını yap. Ye, iç.
Sonra kaldır yıka.
Sonra kaldır yıka. Bizden böyle işte. Bir günümüz böyle geçiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
O tarafa. İyi akşamlar. Kanalımıza abone olun de.
Haydi bay bay. Haydi bay bay. Şu fazladan.
Fazla masalı.
Bir dakika bebeğim.
Robot.
Tavuk değil o, nohut.
Tavuk değil, nohut o. Tamam, amcana koyarız, amcana koyarız.
Tamam, ben alacağım bir dakika. Amcan yesin.
Amcam bol bol seviyor. Amcam.
Ben senin yemediğini unuttum. Amcan yiyecek. Onun hesabını yaparken seni unuttum kızım. Pardon.
Anneciğim.
Tamam.
Pardon anneciğim. Senin.
Adam babası
Nohut.
Doyun.
Heh, nohut.
Nohut. Nohut.
Eşi söyler.
Evet, hepsini ye.
Acı babası yok musun?
Çok seviyorum.
Şiyor.
Evet.
Aslında sen de seviyorsun ama bazen huysuzluğun tutuyor.
O